Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. Bugün üçüncü tema sonu ölçme ve değerlendirme soruları birlikte yapacağız. Kültür dili metnimiz var. Okuyalım metni, sorularla devam edelim. Kültür dili tabirini günlük konuşma ve ilim dili dışında geniş manada yazılı ve sözlü edebiyat dili karşılığı olarak kullanıyor. Günlük konuşma dilinin başlıca özelliği günlük ihtiyaçlara cevap vermesidir. İçine bazı unsurlar karışsa bile o ilmi ve edebi bir maksat gütmez. Sözlü halk edebiyatı şekli ve muhtevası bakımından günlük dilden farklıdır. Bundan dolayı o kültür diline girer. Okuma yazma bilmeyen nice halk hikayecisi ve şairleri vardır ki günlük dili estetik bir maksatla kullanırlar ve böylece toprağa altın yaparlar. Halk kültürüyle beslenmiş bir köylünün dilinde onlar pırıl pırıl parlar. Atasözleri bunların başında gelir. Atasözleri ata kelimesinden de anlaşılacağı üzere geçmiş asırlardan kalmadır. Bunlarda bugün kullanılmayan öz Türkçe, Arapça ve Farsça kelime ve deyimlere rastlanır. Aba altında sultan yatar. Abanın kadri yağmurda bilinir. Abdestsiz sofuya namaz dayanmaz. Aceleyle kalkan nedametle oturur. Adam ahbabından bellidir. Belaya sabır gerek. Bin nasihatten bir musibet yeğdir vesaire. Binlerce yıllık mazisi olan sözlü halk kültüründe her biri ayrı mana ve hikmet taşıyan binlerce atasözü vardır. İçlerindeki Arapça, Farsça kelimeler dolayısıyla bunları Türk kültür dilinden çıkarmaya veya değiştirmeye kalkan biri boşuna emek harcamış olur. Kültür eserlerinin başlıca özelliği geniş kitleye mal oluşlarıdır. Öztürkçe yeni atasözleri uydurabilirsiniz. Fakat onları halka mal etmek elinizde değildir. Halka mal olmuş, yazı diline girmiş deyimler de öyle. İçlerinde Arapça, Farsça kelimeler var diye bunları yabancı saymak, bin yıllık kültürü hiçe saymak demektir. Bir milletin kültürü binlerce yıllık hayatın mahsulüdür. Kültüre saygısı olan insan onları yıkmaya değil, anlamaya ve onlardan istifade etmeye çalışır. Yazılı edebiyat kültür dilinin en büyük hazinesini teşkil eder. Yazılı edebiyat günlük dilden ve sözlü edebiyattan yüzlerce defa daha zengindir. Bunun sebebi yazının binlerce yıllık sözleri saklaması ve biriktirmesidir. Kültür denilince bilhassa yazılı eserler anlaşılır. Bunların arasında halis edebiyatın dışında eski çağlara ait inanç ve ilim kitapları da vardır. Bunlar da yazılı olan inançlar ve fikirler bugüne uymasalar bile kültür tarihi bakımından değer taşırlar. Zira onlar bize eski çağda yaşamış olan insanları tanıtırlar. Evet, Mehmet Kaplan'ın kültür ve dil yazısı kısaltılmış. Evet, sorulara gelelim. Metne göre yazar kültür dilini hangi anlamda, manada kullanmıştır? Hangi anlamdaydı? Metni içinden aldım. Kültür, günlük konuşma ve ilim dili dışında geniş manada yazılı ve sözlü edebiyat dili karşı olarak kullanmıştır.
İkinci soru. Yazara göre sözlü halk edebiyatı niçin kültür diline girer? Şekli ve muhtevası bakımından günlük dilden farklıdır. Bundan dolayı sözlü halk edebiyatı kültür diline girer yazabilirsiniz. üç. Yazara göre niçin içinde Arapça ve Farsça kelimeler bulunan atasözlerini Türk kültür dilinden çıkarmak boşuna bir çabadır? Evet. Çünkü bunlar halka mal olmuştur diye söylüyor. Arapça ve Farsça kelimeler var diye bunları yabancı saymak bin yıllık kültürü hiçe saymak demektir. Bir milletin kültürü binlerce yıllık hayatın mahsulüdür. Kültüre saygısı olan insan onları yıkmaya değil, anlamaya ve onlardan istifade etmeye çalışır. Yani yararlanmaya çalışır, değil mi? Evet sevgili öğrencilerim, şimdi atasözü olanların yanına tik, olmayanlar çarpı koyun demiş. demiş. Şimdi bakın buraya bir sizler için ipucu koydum. Atasözleri nasıl buluyorduk? Cümlenin başına unutma kelimesini getiriyorduk. Bu şekilde atasözlerini buluyorduk. Unutma getirince anlamı tamam oluyorsa, uyuyorsa, nasihat anlamı oluyorsa atasözüydü. Bakın unutma, az kazanan çok kazanır, çok kazanan hiç kazanır. Bakın atasözü, tik. Unutma, kimi bağ bozar, kimi bostan bozar. Atasözü. Unutma hataların Üsküdar'ı geçti olur mu? Olmuyor değil mi? Bakın bir nasihat anlamı böyle olmuyor. Bu nedir sevgili öğrencilerim? Atasözü değildir. Unutma, mum dibine ışık vermez. Bakın tik atasözüdür. Unutma, herkes kaşık yapar ama sapını yapamaz. Bakın tik atasözüdür. Unutma, dostlar alışverişte görsün. Olmuyor değil mi sevgili öğrencilerim? Bu atasözü değildir. Evet. Amaç sonuç, neden sonuç etkinliğimiz var sevgili öğrencilerim. Seni hastanede ziyaret ettiğim için işe geç kal gittim. İşe geç gitmesi sonuçtur. Gitmesinin sebebi, nedeni ne? Seni hastanede ziyaret ettiğim için. Neden sonuç? Çok okuyor ki iyi kazanıyor. Yazıyor. İyi yazıyor. Sonuç. Evet. Nedeni niçin? Çok okuduğu için değil mi sevgili öğrencilerim? Neden sonuç? Ders çalışmak üzere kütüphaneye gitti. Bak kütüphaneye. Ders çalışmak amacıyla kütüphaneye gitti. Evet, ders çalışıp çalışmadığı belli değil. Sebep sonuçta her ikisi de gerçekleşiyordu. Amaç sonuç. Şiir yazmak için hayal kurmak gerekir. Bakın burada aslında e, sebep sonuç değil ama bir amaç olduğu için amaç sonuç yazdım. Bu soruda sıkıntı var sevgili öğrencilerim. Normalde burada koşul şart var sevgili öğrencilerim. Bunu öğretmeninize lütfen söyleyiniz. Şiir yazmak amacıyla hayal olmaz. Bakın e, hay, şiir yazdı ve hayal gücü gelişti dedi, demiyor. İkisi de gerçekleşmiş. Burada bakın bir şart var aslında. Şiir yazmak için hayal etmek gerekir. Şiir yazabilmemiz için şart, bakın hayal gereklidir derken burada aslında bir koşul şart var. Amaç sonuç diye yazıyorum ama e, aslında koşul şart olması lazım. Buraya dikkat edelim. Öğretmenimizle bunu tartışalım lütfen.
Tiyatroyu çok sevdiğinden her hafta bir oyuna gider. Yani bir her hafta bir oyuna gitmesi sonuç sevgili öğrencilerim. Niçin gidiyormuş? Tiyatroyu çok sevdiği için. Evet, kitap almak için para biriktiriyor. Para biriktirmek sonuç. Evet, kitap almak amacıyla para biriktiriyor. Alıp almadığı belli değil çünkü. İstanbul'a okumaya gitti. Okumaya gitmesi sonuçtur. Niçin? Yani ne yapıyor sevgili öğrencilerim? İstanbul'a gitmesi pardon sonuç. Evet. E, amacı ne? Okumak değil mi? İstanbul'a okumak amacıyla gitti derken bu da amaç sonuçtur. Çok hızlı konuştuğu için söyledikleri anlaşılmıyordu. Ben de çok hızlı konuşurum. Evet, sonuç anlaşılmaması. Sebebi çok hızlı konuştuğu için. Evet, abartılı bir ifade yoktur diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencim baktığımız zaman çok zayıflamışsın. Üflesen uçacaksın. Bakın burası abartı. Dünya kadar öder. Bakın dünya kadar olmaz, abartı. Ağzıyla kuş tutsa. Bakın burası ne? Abartı değil mi sevgili öğrencim? Ama bülbül güle küsmüş. Burada abartı değil. Bakın küsme, e, sevinme değil mi? Bu tarz özellikler nedir? E, insana özgü olduğu için burada kişileştirme sanatı yapılmış. Abartı değildir. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz. Ben Anadolu'da kalıyorum gitmiyorum diyor. Yani neyi kastediyor sevgili öğrencilerim? Ben Anadolu'yu seviyorum. Seninle yolumuz ayrılıyor. Ben gitmiyorum diyor sevgili öğrencilerim. Burada Anadolu sevgisini kastediyor. Dikkat edelim şimdi. Yüklem geçişlidir. Geçişli ne demek? Bakın buraya yazdım sevgili öğrencilerim. Geçişli yüklem nesnesi olan veya nesne alan yüklem demektir. Ağaca büyük bir dikkatle baktı. Neyi? Bakın yok. Evdeki çiçeklerimizin hepsi kurumuş. Bakın neyi kurumuş, ne kurumuş? Bakın evdeki çiçeklerimiz burada sözde özne noktasına bakın. Burası nesne değildir. Sakın burayı nesne falan zannetmeyin sevgili öğrencilerim. E, erkenden bütün ödevlerimi bitirdim. Bakın ben, öznesi ben. Neyi bitirdim? Bütün ödevlerimi. İşte buradaki nesneyi aldığı için bu geçişli yüklemdir. Yolda eski bir arkadaşımla karşılaştık. Ne, neyi olmuyor. Nesne almadığı için bu da geçişsizdir. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, yüklem etkendir. Etken de de sevgili öğrencim neydi? Gerçek özne arıyoruz. Bakın gizli özne de olabilir. Yani sözde özne olmayacak yalnız. Gerçek özne. Evet, aradığımız bu. Evleri depremde yıkılmış. Bakın zaten L ve N ekleri sevgili öğrencim neydi? Edilgen yüklem. Bakın yıkmak, yıkılmak bakın. Evet, tamamlamak, tamamlan bakın N eki. Açmak, açılmak. Bunlar zaten edilgendir sevgili öğrencilerim. İşi kimin yaptığı belli olmayan demek. Öznesi gerçek öznesi olmayan. Konuşması beni çok etkiledi. Bakın etkilendi dese edilgen olurdu. Etkiledi. Evet sevgili öğrencilerim. Ee, burada özne konuşmadır sevgili öğrencilerim. Beni nesnedir. Bu nedir? Ee, hem geçişlidir hem de e, etken bir fiildir sevgili öğrencilerim.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli olduğu halde nesne kullanılmamıştır? Bakalım. Arka taraftaki pencerenin camını kırmışlar. Kırmışlar neyi? Pencerenin camını. Hasta şikayetlerini uzun uzun anlattı. Neyi? Şikayetlerini. Bakın nesne almış değil mi? Geçişli ne demekti? Nesne alandı sevgili öğrencilerim. Evet. Ne zaman aradın? Bakın beni ne zaman aradın? Bakın belli değil mi? Sen beni ne zaman aradın demek istiyor. Burada almamış ama anlaşılıyor. Tahtadaki yazıları hızlıca sildi. Neyi? Tahtadaki yazıları. Bakın üçünde açıkça nesne var. C'de almamış sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öz, yüklemi özne yüklem ilişkisine göre edilgen ve geçişsiz? Yani öznesi de e, gerçek öznesi yok. E, sevgili öğrencilerim geçişsiz olunca nesne de almıyor. Bakalım şimdi kitap okumayı bakın burada e, seviyorum. Bakın etken sevgili öğrencilerim. Neyi? Kitap okumayı e, geçişli nesneyi aldığı için geçişli zaten. Ben dediği için etken öznesi de var. Tamam. Tıkanan mutfak lavabosunu açtırdık. Kim? Biz. Öznemiz var. Neyi? Mutfak lavabosunu. Bakın ne oldu? Ee, özne de nesne de aldı. Hem etken hem e, geçişli. Akşam misafirlerimiz gelecek. Evet, misafirler sevgili öğrencilerim bakın burada hem edilgen olmasını istiyor hem de geçişsiz olmasını istiyor. Bakın öznesi olduğu için e, ikisine de girmiyor. Ama B'ye baktığımızda sevgili öğrencilerim verildi. Bakın L eki şu şekilde alan neydi? Edilgen ekiydi zaten sevgili öğrencilerim. Hem de e, nesnesi olmuyor. Eşyaların fazlası ihtiyaç sahiplerine verildi. Bakın kim tarafından verildiği belli mi sevgili öğrencilerim? Belli değil. Yani e, öz, işi yapan da belli olmadığı için burada ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? Edilgen olmuş oldu. Zaten bizler bakın şu şekilde L ve N ekleri çoğunlukla e, işi yapan e, belli olmadığında zaten edilgen olduğunda kullanılırdı. Buradan da ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Aşağıdakilerin hangisi isim cümlesidir? Bakın işim gücüm budur benim. Ben bakın isim cümlesi zaten. Boyamak fiil cümlesi. Yırtmak fiil cümlesi. Dikmek fiil cümlesi. Burada cevap A şıkkı zaten. Aşağıdakilerden hangisi fiil cümlesidir? Bakın var isim, eğlence isim. Bakın okul isim, genişletmek fiil olduğu için fiil cümlesidir. Devam. Bitmemiş bir cümle. Can çıkmayınca huy çıkmaz. Bitti. Nokta. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Nokta. Adam adamdan korkmaz. Nokta. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan etkilenir mi etkilenmez mi? Üç nokta. Bu daha devam ediyor. Bitmemiş cümle sevgili öğrencilerim. Yüklemi isim soylu sözcüklerden oluşan cümlelere isim cümlesi, yüklemi fiil olan cümlelere de fiil cümlesi denir. Evet, türü farklı olanı soruyor. Küs olan kardeşler birbiriyle anlaştı. Bakın anlaşmak fiildir. Dünyanın en güzel kokusu gül kokusu. Koku bakın isimdir. Bana hediyesi bir kutu kalem. Bakın isim. Heyecan verici bir yarış. Bakın yarış isim. Bakın yarışmak anlamında e, yarıştık dese olur. Buradakini bakın parantez içinde yazdım. Yapılan yarış Yapılan eğlencenin ismi olan yarıştan bahsettiği için isim cümlesi. Dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Bakın isim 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 fiil olduğu için cevabımız A şıkkı olacak. İşaretlemeyi unutmuşuz sevgili öğrencilerim. Evet. Yani birlikte çok güzel yarıştık deseydi bu da fiil cümlesi olurdu. Dikkat edelim. Hangisi kurallıdır? Eğlence eğlence diyoruz boyuna. Diyoruz bakın yüklem ortada nedir? Devrik sevgili öğrencilerim. Bizde hazin bir kaderi var. Bakın devrik yine yüklem ortada. Çoğu bir mevsim yaşar çiçekler gibi yaşar yüklem ortada. Hayatı, eseri, davranışları zıtlıklarla doludur. İsim cümlesi olsun yüklem ama yüklemi sonda olduğu için kurallı cümledir. Evet, edilgen fiillerden bahsediyor bakın sevgili öğrencilerim. Edilgen fiiller cümlesi gerçek öznesi belli olmayan, eylemin bildirdiği işi yapan değil, işten etkilenen durumunda öznesi bulunan fiillere edilgen çatılı fiiller denirmiş sevgili öğrencilerim. Bakın yukarıda edilgen soru aslında az önce e, çözmüştük sevgili öğrencilerim. Evet. Eşyaların fazlası ihtiyaç sahiplerine verildi. Bakın burada gerçek öznesi yoktu. Burada bakın bilgi olarak söylüyor. Şimdi buna bakarak hangisi edilgen çatılı değildir diye e, sormuş. Tüm çamaşırlar yıkandı. Bakın zaten yine aynı şeyi söylüyorum. N ve L ekleri. Bunlar ne oluyor? Edilgen olduğunun ipucu oluyordu. Yıkandı bakın. Akşama kadar soru çözdüm. Kim? Ben çözdüm bakın. Öznesi de var. E, nesnesi de var sevgili öğrencilerim. Yani biz etken edilgen baktığım için öznesi var. Bu nedir? Etkendir. Tüm param çalındı. Bakın yine n eki gelmiş. E, yani etkilenen değil mi burada? Ne diyordu? Gerçek öznesi belli değil. Kimin çaldığı belli değil. Bu da edilgendir. Mülakat için hazırlandı. Bakın dikkat edelim şimdi. Evet mülakat, bakın bu ne? Bu ne değil sevgili öğrencilerim. Hazır, gizli özne var burada bakın. Kim hazırlandı? O hazırlandı dediği için hazırlanan kişi, işi yapan kişi belli olduğu için bu da etkendir. Giriş işlemleri yapıldı. Bakın kim tarafından yapıldı? Özne belli olmadığı için bu edilgendir. Etken olan iki ve dört numaradır sevgili öğrenciler. Geçişli fiiller nesne alabilen fiillerde cümlede nesne varsa veya cümleye sonradan nesne eklenebiliyorsa yani yüklemi geçişli olur diye söylüyor. Benzer bir durum demiş. Bakın burada vardır değil yoktur yazacak. Ters yazmış. Babam seni sordu. Kimi? Neyi? Seni. Bakın nesnesi var. Ara tatilde üç kitap okudum. Okudum neyi? üç kitabı. Ne? üç kitap. Öğrenciler okul bahçesinde bekliyor. Bakın burada e, bekliyor. Ne bekliyor? Neyi bekliyor? Yok. Buradaki bakın öğrenciler öznedir. Evet. Nesne yok. Geçişsiz olan C şıkkı sevgili öğrencilerim. Bu sınavı geçtim. Neyi? Sınavı bakın. D'de, B'de ve A'da nesne alabildiği için geçişlidir. C geçişsizdir sevgili öğrencilerim. Ee, yoktur deseydi cevap C olacaktı. Soruda bir uyumsuzluk var. Buraya dikkat edelim. Bunun yoktur olması lazım ki C cevap çıkabilsin.
Evet. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk dili ve Türk milletinin kalbidir, zihnidir e, yararlanarak milli kültürün oluşmasına dilin önemi nedir sorusuna bir metin yazın demiş. Bakın doktor öğretim üyesi Gülsine Uzun'un bununla ilgili kısa güzel bir özeti var. Bunu sizle paylaşmak istedim. Sizler de bunu yazabilirsiniz. Dil millet olmanın en temel unsurudur. Milli birliğin oluşmasına dil birliği çok önemli bir etkeni meydana getirmiştir. Bir milleti diğer milletlerden ayıran hususiyetler arasında yer alan inanç, anane ve tüm kültürel öğelerin oluşması ve aktarılmasına dil vazgeçilmez bir öneme sahiptir. Dil bir milletin varlığının göstergesini oluşturur. Bireyler arasında anlaşma zemini yaratarak ortak gelecek idealine canlı tutan da dildir. Dil toplumu benzer hissiyatlar ve fikirler çerçevesinde bir araya getirir. Dil, milli topluluğun ortak çatı altında birleşmesini sağlar. Böylelikle bu topluluğun devlet olma özelliğini de güçlendirir. Hakim dilin resmi dil haline gelmiş olması vatandaşlık kavramını da güçlendirir. Modern milli devletin varlığını güvenceye alan resmi dilin kapsayıcı olmasıdır. Ülke içinde farklı dillerin resmi dile alternatif haline gelmesi milli birliği tehdit eder. Türk dili oldukça köklü bir geçmişe ve güçlü yapısal özelliklere sahiptir. Bütün Türk toplumlarının aralarındaki farklılıklara rağmen aynı kökten gelen dil konuşulmaktadır. İlerleyen süreçte bütün Türk topluluklarında ortak anlaşmayı sağlamak gerekmektedir diye bakın. Sizler buraya kadar yazmanıza gerek yok. Şuralarda bir yerlerde durup ne yapabilirsiniz? E, yazıyı bitirebilirsiniz sevgili öğrencilerim. E, dört beş cümle yazmanız öğretmen için yeterli olacaktır sevgili öğrencilerim. Evet, dördüncü e, üniteye geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Sonraki derslerimizi inşallah kaldığımız yerden birlikte devam ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen abone olun, like atın, beğenin. Yorumlarda istediğiniz sayfaları yazın, sizler için hazırlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.